Kedilerle köpekler yaşamayı artık öğrenmek zorundayız. Yani bir şekilde onlara alışmak zorundayız. Onlar da bu e, doğanın bir parçası. Yani onların yaşam koşulları zaten çok zor.
Sana des kampanya yap, kampanya.
Yani yemek sıkıntıları var, soğukta barınma sıkıntıları var, e, art niyetli insanlardan sakınma sıkıntıları var.
Yok, karalama kampanyası yap.
Bu anlamda işleri kolaylaşacak tabii ki.
Tabii.
Biraz olsun yaşam kaliteleri yükselecek. Bu anlamda çok güzel bir proje. Yani seven sevmeyen, doğaya, canlılara saygı duyan herkesin takdir etmesi gereken bir proje bence.
Bence çok güzel bir uygulama. Belediyeyi bu konuda çok olumlu gördüm. Biz çocukluktan beri hayvanların içinde büyüdük ve çok seviyoruz. Bizim için onlar e, hayvan değil, sanki insan gibi geliyor bize. Evimizde de var baktığımız kediler. E, sanki bilmiyorum yani biz çok aşırı seviyoruz. Hastalandıkları zaman böyle onları bekliyoruz, gözlemliyoruz, üzülüp ağlıyoruz.
Çok güzel bir gelişme. Beğendim. Her, her zaman da devam etmesini isteriz.
Böyle çalışmaların olması çok güzel bir şey. Çünkü kış günlerinde yatacak yerler olmadığı için donan, ölen yavrular oluyor. Halka da örnek olması lazım. Böyle bir şey en azından hani yeni yetişen çocuklarımız daha bilinçli yetişir, daha hayvansever, daha vicdanlı bir nesil olur.